Benim kahramanım, Kahramanmaraş'ın kurtuluşundaki kahramanlar içerisinde bir kahramanın benim için çok özel bir yeri vardır. Abdal Halil Ağa. Abdal Halil Ağa davulcudur. Önce İngiliz işgali, arkasından Fransız işgali, düğün dernek olmadığı için Abdal Halil Ağa düğünlere gidemediği için davul çalamamaktadır. Ve dolayısıyla evine iaşe götürememektedir. Yani bir insan düşünün, günlerden beri evine ekmek götüremeyen bir insan düşünün. İşte böyle bir ortamda Mebusu Meclisan azası Hırlakyan Abdal Halil Ağa'yı çağırır. Der ki Fransızlar geliyor Maraş'a. Avaneni topla, onları karşılayacağız, davulla zurnayla karşılayacağız. Ve o yokluk içerisindeki Abdal Halil Ağa'ya bir kese altın verir. Abdal Halil Ağa nedir biliyor musunuz? Efendi, değil bir kese altın, şu davulumu altınla doldursan ben Müslüman kardeşimin böğrüne davul çalmamdır. Çünkü bu din bahsidir, başka bir bahse benzemezdir. Duyguya bakar mısınız? Yani bir kültür düşünün ki davulcusu bile yüksek bir şuurla, yüksek bir bilinçle hareket ediyor. İşte biz o şuurun, o bilincin ocağı olarak Kahramanmaraş bugün o 100 yıl, 102 yıl önceki şuurla bugün ayakta. Ve bugün işte farkında değiliz dediğim şey şudur. Bugün verdiğimiz mücadele o gün belki bölgesel ölçekte bir mücadeleydi. Bugün Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde küresel ölçekte büyük bir kavganın içindedir. Büyük bir mücadelenin içindedir. Ve bu büyük mücadele bir insanlık mücadelesidir kardeşlerim. Biz bugün insanı savunuyoruz. Biz bugün bütün varoluşuyla insanı savunuyoruz. İnsanın değerlerini savunuyoruz.
İnsanı metalaştıran, insanı ürünleştiren, kar maksimizasyonuyla çalışan ve insanı yok eden bir sisteme karşı biz kalbin, merhametin, iyiliğin yanındayız. Biz insanlığın üzerinde yükseldiği değerlerin yanındayız. Ve siz anne olarak bu değerleri en iyi, en güçlü savunanlarsınız. Bugün en çok korumamız gereken, bugün en çok sahip çıkmamız gereken şey nedir diye bana sorsanız tek bir şey söylerim. Aidiyetlerimiz, aileye aidiyetimiz, inancımıza aidiyetimiz, değerlerimize aidiyetimiz, kimliğimize aidiyetimiz. Çünkü bugün bütün aidiyetlerimizi yok etmek istiyorlar. Tekilleştirilen bir dünyada cinsiyetsiz, inançsız, kimliksiz, aidiyetsiz toplumlar oluşturmak istiyorlar. Çünkü insanları tekilleştirdiklerinde ancak yönetebileceklerini biliyorlar. Ve bu tekilleşmenin karşısındaki en güçlü toplum, en güçlü grup, en güçlü aidiyet bu topraklarda şu anda mevcut. Ve bunu da kadınlarımız koruyor ve muhafaza ediyor.